Herkese günaydın dostlarım. Kanalıma, videoma yeniden hepiniz hoş geldiniz. Açıkçası konuşma yapmak için biraz havanın aydınlanmasını bekledim. Bugün günlerden 31 Ocak Pazartesi. Eğer beni Instagram'dan takip ediyorsanız ya da önceki videomu izlediyseniz biliyorsunuzdur. Ben bugün KPSS'ye başlıyorum demiştim. Yani öyle bir planım vardı. Ve akşamdan da birazcık heyecanlıydım açıkçası bugün için. İlerleyen zamanda eminim ki bu heyecanım kalmayacak ama ilk gün olduğu için heyecanlıyım. Sabah başladım çalışmalara, zaten videonun girişinde de gördünüz. Şimdi devam ediyorum ama böyle ufak bir konuşma yapmak istedim. Hazır havada aydınlanmışken. Bugün dışarıda acayip bir kar var. Normalde öğleden sonra dershaneye gidecektim. Yani dershanem vardı. Biliyorsunuz ki Akındil'e gidiyorum. Bir yandan da YDS'yi halletmeye çalışıyorum. Ama sanırım bu fikrimden vazgeçtim. Akşamdan da günlük planımı ona göre hazırlamıştım ama sanırım biraz daha bir şeyler ekleyeceğim KPSS hakkında. Şöyle göstereyim, yaptıklarımdan falan bahsedeyim. Her gün bir paragraf testi çözecektim. Onu bu kitaptan çözdüm. Taktiklerle paragraf diye. Pelikan Yayınları'nın bir kitabı bu. Biliyorsunuzdur zaten. Ama bunu ben bu sene almadım. Geçen yıldan kalan bir kitap. Muhtemelen kardeşimden kalma bir kitap. Yarısından çoğu boştu. Hatta sadece içerisinden 5-6 test çözülmüş. O yüzden de bu bitene kadar yeni bir paragraf kitabı almayı düşünmüyorum. Zaten bir sürü kitap alacağız. İçerisinde kişisel planlarım olduğu için de göstermeyeceğim ama şöyle söyleyeyim, KPSS hakkında bugün tarihten izleyeceğim videoları eklemiştim. Video 1'den 4'e kadar izleyebilirim diye düşündüm. Öğleden sonra da dershanem olduğu için hepsini eklemek istemedim. Bildiğiniz gibi bir önceki videomda anlatmıştım. Şöyle ben hafta hafta böldüm. Birinci hafta tarihten sadece bu videoları bitirmem yeterli. Bir de coğrafyadan da bu videoları bitirmem gerekiyor. Onları yazmıştım. O yüzden bunları da günlük planlarıma ekleyecektim. Bugün için 4 video ekledim tarihten ama muhtemelen erken bitecek. O yüzden belki akşama diğerlerini de ekleyebilirim.
Ve bir test paragraf çözmem gerekiyor. Matematikten bir deneme çözmek istiyorum. Neredeyim, nasılım onu görmek istiyorum. Onları da çözerken gösteririm yine. Ve onun dışında arta kalan zamanlarda da İngilizce çalışacağım ama dediğim gibi bu planım dershaneye gidecek halim ki planımdı. O yüzden belki KPSS hakkında birkaç bir şey daha ekleyebilirim. İngilizce için de şöyle hocamızın verdiği bir programım var. Buna çok fazla değinmeyeyim şu anda. Onu uygulayacağım. Kitaplardan falan bitirmem gereken bir şeyler var. Ve bir tane okuma yapmam gerekiyor. Parça okuması yapacağım. Onları da programıma eklemiştim. Şimdi neler yaptım bugün için? Hatta onları da şu an bir tik atalım. Hem de motive olmuş <laughs> oluruz. Bir test paragraf çözdüm. Ve tarihten birinci videoyu bitirdim. Şu an ikinci videoya geçtim. Onu da tikliyorum ve diğer videolarla devam ediyorum. Muhtemelen bir video daha izleyeceğim ve sonrasında bir ara vereceğim. Kahvaltı falan yapmak istiyorum. Saat de şu anda 10'a geliyor. Ben 7.30'da kalktım bu arada, onu da söyleyeyim. 8 gibi falan masaya oturmuştum. Bayağıdır böyle saat 10'a kadar falan uyuyorum ama dün gece düşündüm, dedim ki bunların yetişmesi için erken kalkmam gerek artık. Kendimi erken kalkmaya da alıştırmaya çalışacağım. Bugün çok zorlanmadım açıkçası. Yani biraz hevesli olduğum için galiba. Bu arada şunu da söyleyeyim. Yani aranızdan belki programını çok hafif tutmuyor musun diyenler olabilir ya da ne bileyim basit bulanlar olabilir, bilmiyorum. Yani ben bu yıl şöyle bir karar aldım kendim için. Zaten bir yandan da İngilizce çalışacağım. Yani onun için de hafif tutuyorum. Ona bir şey demiyorum ama hani onu ayrı tutuyorum ama geçtiğimiz yılda gördüm ki hayatımı tamamen KPSS'ye bağlamak yanlış bir düşünceymiş. Yani 2020 senesinde ben uyumadığım günleri hatırlıyorum. Yani uyumadan denemeye gittiğim günleri, işte ne bileyim ya sabahtan akşama kadar yaptığım tek şey ertelediğim şeyler oldu ya, işte bunu sınavdan sonra yaparım, işte bunu atandıktan sonra yaparım dediğim birçok şey oldu. Ama 2 yıl geçti üzerinden gerçekten, yani atanmayı bekleme süreci de çok sancılıydı. Tamam, belki bu arada hiçbir şey yapmadım ama yine aklımın bir köşesinde hep bir atanmak, işte soru işaretleri olsun. Ya ne bileyim tam olarak yaşadığımı düşünmüyorum. O yüzden de bu sene bu düşünceden uzaklaşmak istiyorum açıkçası. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Günlük programlar yapacağım. Onları uygulayacağım ama hayatımda yaşamaktan vazgeçmeyeceğim. Yani bir şeyleri ertelemeyeceğim. Arkadaşlarımla mı buluşmak istiyorum? Programımı ona göre ayarlayacağım. Yani belki bu düşüncem için bana kızabilirsiniz. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yani artık hayatımı ertelemek bir şeyler için ertelemek istemiyorum. Yani özellikle de KPSS için ertelemek istemiyorum. Yani ben bunun sınavını daha önceden verdim. O yüzden de bu konu hakkında çok da böyle yoruma açık değilim açıkçası. Ama onun dışında da yani ben çok eksik olacağını da düşünmüyorum. Çünkü Zaten kendime belli görevler vermiş olacağım ve onları tamamladıktan sonra içimde rahat olacak açıkçası. Bu işi çok düzenli ve istikrarlı ilerletebilenler başarabiliyor bence. Ben bu yılda onu deneyeceğim. Yani bu kanalda hem ders çalışacağız hem de ara ara molalar vereceğiz. Haberiniz olsun. Ve bu kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Yani ben KPSS'ye ikinci kez, hatta belki üçüncü kez çalıştığım için, yani geçen yılda az çok baktım. Üçüncü kez çalıştığım için hani birçoğunu bildiğim, yani hatırlamam gereken şeyler, yani birçoğunu birkaç kez çalıştığım konular. O yüzden de çok fazla beni yormayacak olduğu için de biraz da böyle bir yol deniyorum. Yani ilk defa hazırlanıyorsanız kesinlikle bence günde 8-9 saat çalışmalısınız. Çünkü konularınızı yetiştirmeniz gerekiyor. Yani en önemli şey bu bence. Ve düzenli olmalıyız. Yani bunu da her zaman söylüyorum. Geçen yılki videolarımda, ondan önceki videolarımda da hep söyledim. Kesinlikle düzen önemli. Şimdilik bu şekilde. Biraz yine çok konuştum galiba ama ben böyle işte 2-3 kez çalışmış, yani 2-3 kez bu yollardan geçmiş biri olarak söylüyorum bunları. Ve aranızda birçok kişinin de böyle olduğunu biliyorum. Yani bu bizim hatamız değil. Herkes kendini biliyor. Kimse kendini kandırmasın bu süreçte. Herkes kendine göre, kendi seviyesine göre bir program hazırlayıp ilerlerse bence kesinlikle başarılı olacaktır. Neyse, bu kadar motivasyon konuşması da yaptığımıza göre ben şimdi ikinci videoya geçiyorum. Daha sonrasında yine görüşürüz.
I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. You got those pretty eyes in your head, you know it. You got me dancing in my bed, so let me show it. You are exactly what I want, kinda cool and kinda not. Wanna give myself to you. Yeah, we're driving down the freeway at night. I only got one thing in the back of my mind. I'm feeling like this might be my time to shine with you, with you, with you. I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. I got my head out the sunroof. Oh, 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 oh. You got me stuck on the thought of you. Oh, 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 oh.
Yeah, we're driving down the freeway at night. I only got one thing in the back of my mind. I'm feeling like this might be my time to shine with you, with you, with you. I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind.
Evet dostlarım, şimdi denememi de bitirdim. Programımın büyük bir bölümünü tamamladım. Bunun zorluk derecesi hakkında bir bilgim yok. Kolay mı zor mu bilmiyorum. Bu yıl ilk defa çözüyorum ama bana ilk denemesi kolay geldi. Bir yanlış bir boşum var. Yanlışım da biraz dikkatsizlikten, boşum da benim her zaman müzdarip olduğum işçi sorularından ama bu yıl onları halledeceğim. Yani çözebiliyorum ama her zaman değil. Şimdi burada programı da yapıp yapmadıklarıma tik atacağım. Video 3 ile video 4'ü de izledim. Matematikte çözdüm. Ya şu an programıma eklediğim çoğu şeyi tamamladım. Ve şu an saat 2'ye geliyor. O yüzden de hemen İngilizceye geçmek istemiyorum. Akşam yemekten sonra İngilizceye geçerim muhtemelen. Şimdi şey yapacağım. Bu arada şunu da söyleyeyim. Benim evde böyle 2018 tarihinden kalma bir video ders notu buldum. Bundan ilerliyorum videolarımı. Zaten Ramazan Yetkin izleyeceğimi bir önceki videomda söylemiştim. Eğer onu da izlemediyseniz buraya ya da açıklamalar kutusuna bırakırım. İsterseniz o videomu da izleyebilirsiniz. Dediğim gibi buradan ilerliyorum. İlk konuyu bitirdim. Yani şu şekilde kültür medeniyet kısmı kaldı sadece. İslamiyet öncesi Türk tarihi konusunu. Ya açıkçası geçen yıl Ramazan Yetkin videolarını izlediğimde çok sıkılıyordum. Yani anlamıyordum ya da ilerleyemiyordum. O yüzden böyle videolara karşı bir tık ön yargılıydım. Yani ilk kez çalışıyorsanız, hala böyle yazarak çalışmayı seviyorsanız ya da birinden dinleyerek çok fazla anlayamıyorsanız, kendi çalışmalarınızla anlıyorsanız yine tavsiye etmiyorum ama yani benim gibi biriyseniz ben yine ilk çalışmamda dinleyerek anlamazdım kesin ama şu an bana bir tık eğlenceli geldi çünkü çoğu konuyu biliyorum. O yüzden de hani daha böyle hikaye kısımları falan oturuyor. Şu an yani mutluyum bu konuda ve çoğu şeyi de unutmamışım. Bu durum da beni çok mutlu etti. Şimdi işte dediğim gibi kültür medeniyet kısmına geldim İslamiyet öncesi Türk tarihinde. Bunun daha fazla oturması için ve daha sonrasında tekrar döndüğümde bakabilmem için şöyle bir genel hatlarıyla notlarını da çıkarmayı istiyorum. Yani notlarını çıkarmak böyle geçen seneki gibi ayrıntılı ayrıntılı yazmayacağım ama işte böyle bir genel hatlarıyla hangisi Avrupa'ya göç etmiş, hangisi Orta Asya'ya göç etmiş falan, hani onları böyle daha sonrasında unutmamam gereken şeyleri genel hatlarıyla yazacağım.
Yazdığım şeyleri de beğenirsem belki ileride Instagram'dan da paylaşırım. Ama şunu söyleyeyim ya, kesinlikle hani böyle çalışılması gereken bir not olmayacak. Hani böyle sadece genel hatlarıyla çizdiğim şeyler olacak. İşte mesela kurucuları falan filan, hani böyle ezber gerektiren şeyleri daha çok yazmak istiyorum. Hem de böyle bende de tam anlamıyla oturmuş olur diye düşünüyorum. Şimdi onu yapacağım. Daha sonrasında da programıma eklemediğim ama diğer günlere ekleyeceğim diğer son iki video vardı bu hafta için bitirmem gereken tarih. Onları da bitirip İslamiyet öncesi Türk tarihini tamamıyla bitirmiş olmak istiyorum. Daha sonraki günlere testleri kalır. Zaten bunlar da bayağı bir vaktimi alır. Sonrasında da biraz dinlenip yemek yedikten sonra akşam İngilizce çalışmayı düşünüyorum. Akşamı İngilizceye ayırdım full. Şimdilik bu şekilde ben devam ediyorum. Ve havanın durumuna bakar mısınız? Gerçekten videoda göründüğünden daha kapalı şu an hava. Sabahtan beri böyle asla durmadı. Ne zaman duracak hiçbir fikrim yok. Böyle giderse her yer kapanır.
Cool and kinda not wanna give myself to you. Yeah, we're driving down the freeway at night. I only got one thing in the back of my mind. I'm feeling like this might be my time to shine with you, with you, with you. I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. I got my head out the sunroof. Oh, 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 oh. You got me stuck on the thought of you. Oh, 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 oh. Yeah, we're driving down the freeway at night. I only got one thing in the back of my mind. I'm feeling like this might be my time to shine with you, with you, with you. I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. La da la da da la da da la da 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 dee da da la da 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 la da da la da da la da la da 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 da.
Ve iyi günler sonra hepinize yeniden merhaba diyorum dostlarım. Bugün günlerden cuma. Ben programı düzenli bir şekilde uyguladım. Hatta bugün de uygulamaya devam ediyordum şu şekilde. Test falan çözüyordum. Ama bugün hepinizin bildiği gibi video günü olduğu için bugün video yükleyeceğim kanala ve videoyu editlerken fark ettim ki videonun bitişini yapmamışım. Pazartesi günü tüm programımı tamamladığım bir gün oldu ve ortaya güzel bir video çıktığını düşünüyorum. Benim çok içime sindi. Daha fazla böyle videolar gelecek tabii ki de. Ekstra bir yandan YDS'de çalışıyorum. Onların videoları da gelecek. Beni takip etmek istiyorsanız hemen şuraya Instagram adresimi bırakıyorum. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Orada da sürekli paylaşım yapmaya çalışıyorum. Ve bir şey daha hatırlatmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Diğer videolarımda görüşürüz.